Söylesenize. Ne arıyorsunuz?
Deepali, seni bu evden atarım. Ve bu boş bir tehdit değil. Bunu yaparım.
Geçmişten bir anımı yoksa gizli bir sır mı arıyorsunuz? Bir dakika. Yoksa bu olabilir mi? Vay canına. Bu inanılmaz. Yemin ederim anneciğim, bu özel efektleri ben planlamamıştım. <laughs> Ay, kaderin oyunu da işin içine girince olay iyice karmaşık hale geldi. Hı?
Sen bu fotoğrafı nereden buldun?
Sakin ol anneciğim. Sakin. <gasps> Aa. Risk almayalım.
Deepali, o fotoğrafı bana ver.
Hı?
Deepali.
Nasıl öylece verebilirim anneciğim? Evet, şimdi bir bakalım. Bu fotoğraf ne kadar da güzelmiş. Dürüst olayım anneciğim. Bu yüz bana gerçekten çok tanıdık geldi.
Ah, çok üzgünüm anneciğim. Yoksa bu babam değil mi? Tabii ya. Ve yanındaki kadının omzuna elini atmış öylece duruyor. Çok yakınlar gibi görünüyor. Bakın anneciğim. Yanılıyor muyum? Bu siz değilsiniz. Peki o zaman kim bu acaba? Bu düğün fotoğrafına benziyor. Bakın anneciğim. Gelinlik, nikah kolyesi, kırmızı işaret. Yoksa eskiden bu kadını mı seviyormuş? Ama Arkey'in babasına olan inancı tam. Ama sen anneciğim, bunları biliyordun öyle değil mi? <laughs> Tabii ki biliyordun. Ama bunları kimseye söylemeye cesaret edemedin. Değil mi? En azından bana yalan söyledin. Babamın yanındaki kadın kim? Hadi söyleyin bana. Bundan daha önemli sorular var. Neden sakladınız? <gasps> Ah! Ah! Buna inanamıyorum. Bu o. Bu diğer kadın. Mira.
Deepali fotoğrafı.
Yo. Aa, o kadar kolay değil. Bir şartım var.